Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Into the Dead iki serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız arkadaşlar. Hükmü sen vereceksin haritasına geçişimizi gerçekleştirmiştik. beşinci bölümümüze ve dördüncü bölümümüzü bitirmiştik arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben eğer videoyu beğenirseniz video like abone olmayı unutmayın. Ee, en son hatırlarsanız okul bahçenin sessizliği adlı, yani daha doğrusu Oak Ridge Lisesi. Burası bir liseymiş ama zombi kıyametinden sonra burası çok sessiz bir yer olmuş arkadaşlar. Ve arkadaşlar e, bundan sonra arkadaşlar yine Stick War Legacy'de bir challenge videosu gelecek. Gerçekten çok efsane, hani yine final boss'u bir challenge videosu olacak. Ve arkadaşlar yine bir e, dün topluluktan bir şey paylaştım arkadaşlar. Ve bu arada dün Anneler Günü'ydü arkadaşlar. Tüm hepiniz Anneler Günü kutlu olsun arkadaşlar. E, sekiz Mayıs Anneler Günü. E, ve e, arkadaşlar şuradan kadar kısmeti günlük etkinliği önüne oynadım arkadaşlar. Yükseltelim. Çünkü sonuçta bu güzel bir silah yani ama biz hatırlarsınız. Aa, yirmi dört oldu bak. Şimdi hasardan dolayı e, şey oldu. Biz bunu en son almıştık arkadaşlar. Bunun e, ateşleme hızı çok iyiydi. Ama neyse arkadaşlar, e, dün gene topluluktan yine bir anket açtım arkadaşlar. Stick War Legacy Griffon'u mu daha çok seviyorsunuz, Kyrider'ı mı? Son, Kyrider Stone Giant'ı yendiği için bir üst tura çıktı gibi düşünün arkadaşlar. E, Griffon ve Kyrider e, anketinde de bayağı bir kırk oy falan oldu ve Griffon geçtiydi arkadaşlar. Tahmin ediyordum zaten Griffon'un geçeceğini. E, muhtemelen Griffon alacak arkadaşlar o anketi. E, o şeyi, karşılaşmayı. E, bilmiyorum. Bir de e, şimdi bir de yükseltilebilir bir ha, Hammerhead varmış. Yükseltelim arkadaşlar. Silahlarımızı böyle gözüme çarpması. Aslında var, bu silah yükseltsem mi ya? Yükselteyim abi. Bak. yüz on, yüz yirmi hasarı oldu. Tamam. Bunun yüz yirmi hasarı oldu. Bak. Hasarlar eşit. kırk yedi ateşleme hızı. altmış yedi ateşleme hızı. Buradan zaten bu bayağı şeydi. iki yüz yirmi üç şarjör doldurma. iki yüz doksan yedi ve dörtte beş diyor. beş şey abi yok, cerrah her türlü daha iyi ya. Gerçi bunu dört seviye, bizim cerrah da dört seviye, aynen ya, aynen cerrah her türlü daha iyi. Neyse arkadaşlar, o zaman biz de e, bu hazırlamaları yaptıktan sonra hikaye modundan ilerleyebiliriz. En son hatırlarsınız otoyollarda falan bayağı e, aksiyonlu koşuşlar yapmıştık arkadaşlar. Artık bence e, köpeğimizi bırakabiliriz abi. Şimdi e, silah olarak Silah olarak e, yani kader kısmet çok iyiydi. Hasar yanından şimdi daha iyi ama e, kader kısmeti alacağım ya. Kader kısmeti ben daha çok seviyorum çünkü. Hatta şu shotgun da alalım arkadaşlar. Şu shotgun'la hiç oynamadık. Çünkü şu shotgun'ı da ben seviyorum yani. Normal sevdiğim bir silah. Kendisi bayağı sevdiğim pompalılardan biri. E, ama tabii yani cerrah daha iyi arkadaşlar. Yani bir birkaç seviye daha arttırsak, çünkü bunun parçasını bulmak biraz daha kolay. E, günlük ama bu aslında daha zor. E, cerrah günlük e, görev silahı olduğu için aslında cerrahın parçasını almak daha kolay. Çünkü günlük şeyini oynuyorsun. Oradan veriyor zaten. üç kafa üç e, kuru kafayı aldığında. Yani en fazla zombi öldürmesi, e, zombi öldürme görevini yaptığında.
O yüzden şimdi e, başladık arkadaşlar. Şimdi bu iri yarılı ya bir şey değil mi? Hep de oyun iri yarılı zombi veriyor. Böyle bir arada cılız zombi versene kardeşim. Değil mi yani? Arada şöyle bir cılız zombiler verse, ince, zayıf, güçsüz. Ya da şu kadın zombiler de gerçi güçsüz. O bak. Yavaştan yavaştan sıkıştırmaya başladıklarında sıkıntı oluyor işte arkadaşlar. Ben seni bir sersemleteyim, böyle olmayacak. Ve bu arada arkadaşlar evimize internet geliyordu birinci. Sizin bu videoyu izleyeceğiz gün pazartesi. Ben bunu pazar akşamı çekiyorum. Yani her zamanki bir gün öncesinden çekeceğim ama artık bununla beraber bilmiyorum. Belki çekeceğim, e, video atacağım gün bile çekebilirim yani. Bilmiyorum. Onu tam bilmiyorum da ee, e, arkadaşlar sizin bu videoyu izleyeceğiniz gün pazartesi günü arkadaşlar bize e, internet yapacak kişiler gelecek arkadaşlar. E, onu da haberini vereyim. Ve evet, bu shotgun da bayağı iyi aslında, bakın. Bam. Yani çok güzel bir aç sesi var. Bam. Bam yani biraz şey oldu ama ya güzel bir shotgun, ağır bir zaten vurdum mu ama yani çok şey böyle hani ateşledikten sonra tık tık yapıyor ya, o bayağı geç yapıyor. Yani böyle kalabalık yerlere girdiğimizde garanti ölürüz yani. Hele bir de zayıf zombiler, şey güçlü zombilerin arasına girdiğimizde zaten kurtuluşumuz yok abi. Bak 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 bak. Bir de ben normalde daha fazla öldürüyordum ama yani artık korktuğumdan mı, ölmekten mi korkuyorum? Ya da o anlık hani birkaç videoda hatırlarsınız, bundan önceki çektiğimiz videolarda bayağı bir anda korktuğum zaman anlar olmuştu. Ondan dolayı da zombilere pek dalamaya olabilirim. Hop, shotgun show. Baksanıza abi. Baksanıza abi. Kaçtım. Yakından da vursam aynı bu arada bakın. Aa, öldürdüm yoksa ben? Yok, öldürmüyor. Çok mu dibinden vurmamız gerekiyor diyeceğim. Yok abi, o zaman da çok riskli olur. Neyse bitirdik zaten. yüz metrenin aşağısı. Tamam. Ve yeni bir eve ulaştık arkadaşlar. Bu arada burada okul bölümü vardı. Gerçi abi okulu biz yanından geçtik. Hey nasıl? Pek iyi değil. Bugün birisini kaybettik. Eğer adamız Megan benden hoşlanmıyordu. Onları yavaşlatmamızı istemiyordu ama ölmeyi de hak etmemişti. Aa, onların da grubundan biri ölmüş. Pek sevmiyorlarmış bizim kızımıza, kız kardeşimizi ama ölmeyi de hak etmiyordu diyor. Ne oldu bilmiyorum. Diğerleri bana söylemiyor. Hmm, şüpheli işler. Buradan itibaren bir şüphesiz bir şüphe oluyor zaten. Söylemiyor. Neden söylemiyor ne olduğunu yani. Bir işler var ama e, sonradan bunlar ortaya çıkacaktır zaten.
Ya da kendileri mi öldürdü falan. Bizim kızımızla kız kardeşimizi yavaşla, yavaşlattığını falan düşünüyormuş e, grubu. Zombilerden kaçmasını falan yavaşlattığını düşünüyorlarmış. Yani, yani. Bu arada ben bu videoyu bin seksen p çekecektim ama yanlışlıkla yedi yüz yirmi p çekeyim. Evet, unuttum arkadaşlar. Çok özür diliyorum gerçekten. Affınıza sığınaraktan böyle bir hatasını yapmamam gerekiyor. Ama neyse arkadaşlar. Daha sonra hep bin seksen p çekeceğim zaten. Ve arkadaşlar hesaplaşma günü geldi çattı ve bu canavarlar için hiçbir şey kutsal değil. Oo evet. State Peter mezarlığı diyor arkadaşlar. Oo mezarlık mı? Mezarlık. Tamam. E bunu alıyorum. E, gene bunu, bunu alıyorum abi bu sefer. Aslında avantaj falan da diyor da. Boş bırak. Şu yangın çıkarma mühimmatı çok güzel de bir tane kalmış abi. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben burada saldırı hızı en iyi zaten bizim Sadık ya. Sadık adamdır. Sadık adamdır. Kontu da bayağı yükseltebiliyoruz aslında. Hmm, ama bunun kurtarma şeyi var abi. Bunun kurtarma şeyi var. Seni bir kez kurtarma şansı vardır diyor. Ben biz, biz bu Sadık'ı da alalım. Tamam abi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Mezarlığa girecekmişiz ya. Haydi bakalım, haydi bakalım. Zombi kaçırmalı. Hızlı koşan zombinin aklını karıştırmak için koşarken yön değiştir. Evet, en işe yarar taktiklerden biri. Helal olsun. Hemen bizimki üstüne, üstüne atladık zombinin. Şimdi bak böyle de bak şu an bak şu anki koştuğumuz alan gerçekten çok güzel bir alan. Açık, ferah. Tam mezarlıklar var. Ama Allah belanı verme. Oh, adamsın sen. Sana da işte abi ben bu köpeği bu yüzden seviyorum ya. Tam böyle sadık ki ismini tam böyle hakkıyla veriyor ya. Vallahi çok güzel abi. Çok güzel. Kurtardı bize. Helal olsun. İşte köpek dediğin abi böyle olacak. Köpek dediğin böyle olacak abi. Köpek dediğin böyle olacak. Tamamdır abi. Çok güzel. Bir de bıçağımız var. Keşke biraz daha ileri gitseydim ama neyse artık. Abi ben cerrah mı taşısam ne yapsam yanımda. Bu arada on iki şarjör olmuş. Çok güzel. Oo yo otların arasına çıkıp beni kesmeye çalışmayın. Ah on iki tane ah ah. Diğerine de şarjör verdi galiba. Hop. Korkmuyorum abi sizden. Biraz tırsıyorum falan bu, bu aralar oynarken. Hop. O da bayağı ağır, hani arada sırada bir anda çıkıyorlar ya, ondan korktuğum için abi. Aldım mı aldım. Çok güzel. How dedi bizimki. How.
Şunu da bir zombiye boşaltmak istiyorum ama. Al sana boşaltayım. İkiniz de boşaltayım, tamam. Oh yeah. Oh yeah, çok güzel. Bomba çok iyi oldu. Ya benim bu silahları daha da fazla yükseltmem lazım abi. En az bir iki yüz seviye, en az bir yedinci sekizinci seviyede getirsem iyi olacak da. İşte işte getiremiyorum ki. Şöyle bir psikopatlık yapayım dedim de işlemedi. Oh be, en sonunda ölsen diyorum ya. Tamam, biz bu bölümü geçtik ama. Hop, iki şarjör, iki mermi de gidiyor galiba, cerrah mermisi şu zombi şeyler. Normal keltoslar. Vallahi gidiyor. Bak, bu da büyük başarı çünkü o zombiler öyle çok zayıf zombiler de değil. Normal zombilerin birkaç tık üstü yani o zombiler. Ama bu güzel. Temiz bir bölümdü. İyi ki de sağda almışım. İyi ki de James, sanırım biz havalanındayız. Çünkü köpeği almasaydım bıçak kullanmak zorunda kalacaktım. Sanırım kurtulduk. Harika, bu gerçekten harika. İkinizle sağ, ikinizle daha sonra görüşeceğim dedi arkadaşlar ve tamamdır. Aa, biz de zaten böyle nereye geldik abi? Asya üstte falan mı geldik? Orada kule vardı bir tane ama. Neyse, neyse yeniden yüklemeden mevcut şarjörünü tükettiğinde acil doldurma yap. Aynen abi. İşte o da kötü bir şey yani, mesela az şarjörünüz kaldı, silahın içinde az şarjör kaldı, onu yenilemek için, reload yapmak için ateş etmeniz gerekiyor. Yani doldur butonu yok, o da işte e, mermi israfı yaratmanıza e, sebep oluyor. Bu arada oğlum bir zombi daha öldürseymişiz iyiymiş. Ben bu bölümde tekrar oynayacağımı söylemiştim, hiç de oynamıyorum ha. Shadow Fight'dan dolayı abi, Shadow Fight o kadar elmas kastım ki. Yarın gelecek zaten videosu abi, çok fazla şey kastım yani. Yani aa, bu arada şey oldu. Aa, tamam. Tamam, güzel. A R C dokuz batarya parçaları. Günlük görevden böyle beş altı tane günlük görev yaptığımızda bunu alıyoruz. Aslında bunu da almak fena olmaz ama bunun yükseltmesi var bir de. Yani bunu neyin yerine alabiliriz? Bunu cerrah değil de kader kısmet yerine alabilirim. Kim bilir. Ee, Shadow Fight ikide herhalde arkadaşlar Hermit'i artık yeneriz. Hermit'le hiç karşılaşmadık. İlk kez karşılaşacağız. Karşılaştığımız gibi de inşallah yenebiliriz arkadaşlar. Yani inşallah. Neyse. Burası salgının kontrol altına almaya çalıştıkları kilit noktalardan biri. Güçlü silahlar olmadan kampa doğru yola çıkmak tam bir çılgınlık. Abi benim elimdeki silahlar güçlü sayılır mı? Acaba? Ee, abi güçlü silahlar yani hani güçlü silahlar. Yani hani bunun hasarı daha fazla. Bu da daha fazla. Avantajı kullan. Avantajı kullanma. Bunun avantajı neymiş? Sandıklardan çıkan mühimmatı arttır falan.
Başlangıç mühimmatı alayım buna da o zaman. Tamam, buna da başlangıç mühimmatı. Bu fazla şarjör mermi istiyor ya işe yaraması için. Aynen öyle. Bak mesela günlük görevine giriyorum kader kısmetine arkadaşlar. Kader orada var ya öyle bir, bu tüm hani şu anki iri yaraları zombi orada varsa geliyor orada varsa tarıyorsunuz hepsi ölüyor. Yani kaç seviye orada günlük görevde bilmiyorum tam ama. Bu arada biz var ya nereye gidiyoruz abi? Oo. Oo abi, aa, oo, bu ne? Abi bunlar ne? Bunlar ay yok tam güçsüzmüş. Vurduğumuz gibi gidiyor. Ama abi burası şey galiba hani böyle kamp tarzı, hani böyle güvenli save nokta. Save e, bölge. Güvenli bölge tarzı bir şey. Hayır, sen bir geber. Abi. Evet evet çok güzel. Oradan nasıl kaçtım abi Allah aşkına. E daha zombiler bana değdi ki zaten. Hop sen git. Ha. Bizim köpek de şeyin e, o e, ne denir hapishane gibi olan zombinin oraya atlamaya çalışıyor. Oraya oraya şey yapmışlar herhalde. Zombilere hapishane etmişler. Bu şey de bak şu zombiler de mesela kafalarında şey olanlar da burada çalışanlar. Ama onlar da zombi olmuş. Oh yeah, oh yeah. Ah. Aa bak zombi spamlandı. Ne yapıyorsunuz? Tüm sırrı bozuldu bu işin. Allah. Oğlum, oğlum gelme gelme gelme. Sen bir öl. Koş koş koş. Abi yok ben uzun bir süre zaten e, zaten düşünmüyorum. Uzun bir süre bu tarz bu seri çekmeyeceğim abi o kanalımda. Kesinlikle ya böyle bir aksiyon oyunu falan çekerim. E gerçi bu da aksiyon oyunu da. Hani gerilim olmayacak şekilde. Neyse. Konumuz o değil. Hop. Abi. Aha bunun üstüne inşallah atlanıyordur. Çok güzel atlanıyormuş. Abi buralar nereye? Oo. Abo. Abo. Yavaş. Başlangıç mühimmatı iyi oldu aslında. Ha, zombinin havaya uçtuğunu gördüm ya. Bak orada oradan çıktık. Çok da zor bir görev değilmiş ya. Tünel gibi bir yeri vardı gerçi de. Bir açıl bakayım yolumun önden ya. Vallahi.
Abi. Çok güzel. Onu öldürdü. Çok iyi oldu. Onu bizim köpeğini öldürdü. Çok güzel oldu abi. Tam böyle kaçma noktamı çünkü kısıtlamıştı o. Çok güzel. Belki de orada yakalanacaktım yani, bilemiyorum. Yakalanmasam da iyi olurdu. İyi oldu yani öyle olması. Abi yok yok. Zombileri tarayamıyorum. Zaten öldüremiyorum ki zombileri. Gücüm yetmiyor. Ah ah. Tamamdır. Geçtik arkadaşlar ve bu bölümde arkadaşlar başarılı bir şekilde geçtik. Yeah. Helen şu anda e, Head'deki C T C kampına erişim. Onlar her yerlerde. E, eriştim. Onlar her yerde. Havalanının zamanında gelip gelemeyeceğini bilmiyorum. Gelemeyeceğimi bilmiyorum. Sadece dene, olur mu? Dinle. Girebilirsen gitmen gerekiyor. Maggie'yi güvende bir yere götürmek zorundasın. Tamam mı? Evet. Öyle yapmak zorundasın. Ee, orası mu? Orası mu? Hayır. Suyu hiç sevmiyorum. Suyu hiç sevmiyorum abi. Suyu hiç sevmiyorum ya. Yani hani mısır tarlası kadar değil ama onlar da riskli abi ya. Bir an çünkü suyun içinden çıkıyorlar böyle. Bize nasıl yerlerden geçiyor? Bak terbiyesiz oyun ya. Ahlaksız oyun ya. Neyse. Hayatta kaldın, güzel. Üç çadırdan koşarak geç. Üç çadır vardı ama ben yanlardan falan geçmemi istiyor. Riskli yerler, riskli yerlerden geçmemi istiyor abi. Zaten bir şey de yokmuş. Ve arkadaşlar bu arada hala on bin gümüşümüz var. Öyle o da iyi. Evet, bu bölüm içerisinde bir tane kasa açacağız. Ve arkadaşlar devam edelim. Helen ve Meg havadan, havadan kurtarma operasyonu ile güvenli bölgeye ulaşmadan önce onların görmek için son, son, son şansım söyleyemedim. Şimdi biz gene aynı şeylerimizi alıyoruz abi. Ben gene şeyi de alayım. Başlangıç mühimmatı falan dursun ya, zaten bol bol vardı. on tane bile vardı. Tamam abi. Devam edelim. Acaba mesela başlangıç mühimmatı tüm silahlar için geçerli mi? Yok ya. Hepsinin farklı şeyi vardı. Mesela ateş tut, tut, tutuşturarak öldürme pompalısı falan, hani tabanca, hepsinin farklı farklı silah çeşitleri var yani hani. Başlangıç mühimmatı bu hafif makine için başlangıç. Mühimmatı neden böyle oyun böyle renkli? Çok güzel. Oyun renkli derken yani hani oyunun neden rengi koyu böyle? Garibime gitti. Gerçekçi olmuş böyle. Ama bir yandan da korkutucu. Abi oyun da olmasın. Aa, oyun da olmasa öyle bir şey kabul edemem. Lütfen. Bir şey size, size bir şey söyleyeceğim abi. Burası çok riskli bir bölüme benziyor. Bakın demedi demeyin abi. Demedi demeyin öyle.
Motorlu testere abi o kadar şu an bizim için değerli ki. Keşke sınırsız kullanabilsek. Ama maalesef. Bayağı götürürsek motorlu testereyi ileriye doğru falan. Abi zombi öldürmeyle hiç uğraşamayacağım. Zombi öldü- öldürmeyi boş ver. Görev yapacağız diye, daha fazla kutu açacağız diye kendimizi risk atmanın bir alemi yok yani. Gerçekten. Tamam, motorlu testereyi bayağı iyi yaptık. Tamam, yedi yüz altı yüz metrelerde falan artık kullanabiliriz motorlu testereyi bence ya rahatça. İşte böyle yerlerde. Bir anda geldiğinde. Tamam. Biraz daha yolu var abi motorlu testere. Birazcık daha yolu var. Şimdi bir anda böyle sıkışık bir yere sokarsak bu bölümde pek sanmıyorum ama. Çünkü bu bölüm açık bir bölüm belli ki. Ya da suya falan girersek, evet en mantıklısı suya falan girersek kullanırız. Oyun niye çöküyor? Hı. Çık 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 çık. Tamam ya. Elektrikli testere görevini yaptık abi, çok güzel. Aa, çok kötü. Abi tamam. Ha, gel gel şimdi gel. Ha, şimdi gel. Ha, ne oldu? Allah belanı vermeye. Mısır tarlasının arasından geçtik. Hafif bir mısır tarlasıydı gerçi. Bir üç dört metrelik bir şey zaten. James neredesin? Neredeyse geldi sayılır. Helen dinle bak. Biliyorum. Gelemeyebilirsin, yetişemeyebilirsin. Maggie bir saniye buraya gelsene. Evet, burada herhalde ee, vedalaşacağız arkadaşlar. Son sözle falan söyleyeceğiz. Baba iyi misin? Maggie seni seviyorum bebeğim. Sadece şunu bilmeni istiyorum ki seni her şeyden çok seviyorum. Evet. En önemli sözler. Seni Ay Dede'den ve yıldızlardan daha çok seviyorum. E çünkü ulaşamayabiliriz ama bunu söylemek zorunda. Hoşça kal bebeğim. Üzgünüm. Ve fotoğrafına bakıyor arkadaşlar ve ya bu oyunun sonu inşallah güzel biter ya. Gerçekten. İnşallah güzel biter. Yani bu kadar uğraştığımıza falan değer çünkü gerçekten yani ne olacağımız belli değil yani yetişebilecek miyiz, ölecek miyiz, kalacak mıyız, onlara bir şey olacak mı? Bir sürü sıkıntı.
Ve arkadaşlar bu bölümümüzde yavaştan sonuna gelelim. Diğer videomuzda altıncı haritaya geçeriz. altıncı haritaya geçtikten altıncı haritaya geçtikten sonra da yedinci haritaya geçeriz. El bombası var. Ay, el bombası vardı. Neyse, topluğa var. Evet, diğer bölümde altıncı bölümün birkaç bölümde oynarız. Sonra yedinci bölüm derken serimizi bitiririz arkadaşlar. yedinci bölüm yargı diyor arkadaşlar. Ve topla diyelim. Güzel, bu kasalar güzel oluyor. Ama yani bu aralar pek güzel silahlar vermiyor. Aslında onu vereydin iyiydi be. Abi tüm ödülleri ikiye katla. Para altın verebilirim. Gerçekten altın verebilirim. Ah be. Neyse. Neyse arkadaşlar şöyle bir yükselttiğimde bomboş şeyler gösterecek. Ya bu ne abi? Şu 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 ne ya? Bu bunu ben ya bu, bu kullandığım silahların parçasını versene kardeşim. Taramalı olur, pompalı olur, makineli falan olur yani hani. Çok patlama yayıcı falan bir sürü şey var. Çivi tüfeği. Bayağı şey var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar o zaman bu videoda sonra e, bu videomuz arkadaşlar e, gene e, hikayemizi ilerledik arkadaşlar. Bayağı artık hikaye arkadaşlar yani bayağı şeyli bir yere gidiyor arkadaşlar. E, olağanüstü bir yere gidiyor. Hatta şurada e, çadırdaki çadır kampı arasına geçtik. Evet, burası salgının kontrol almaya alınan bir yerden geçtik arkadaşlar. Orada da şeyli zombiler falan vardı. Kafalarına e, işte nükle hani olur yani özel giysili zombiler falan vardı arkadaşlar. Onlarla savaştık. Bayağı e, iyi ilerledik. E, bakalım arkadaşlar yetişebilecek miyiz? Yetişemeyecek miyiz? Diğer videoda bayağı heyecanlı bir video bölüm galiba. Az kaldı artık. Artık tek gereken güçlü silahlarla son bir saldırı yapmak. Oo. Ulaşım istasyonu az kaldı diyor. Evet. Gerçekten az kalmış. Neyse arkadaşlar arkadaşlar ben size like abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.